Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle belki de en çok merak edilen konu olan bu L G S soruları nasıl hazırlanıyor konusuyla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlar şundan emin olabilirsiniz. L G S soruları gerçekten çok kuvvetli güvenlik önlemleri altında hazırlanıyor. Soru ilk şu oluyor. E hocam peki bu kadar güvenlikli ortamlarda hazırlanıyorsa bu sorular nasıl çalındı? Arkadaşlar zamanında bu soruların çalınma olayı zaten o işin içinde olan insanlar tarafından yapıldığı için çalınabildi. Yani dışarıdan senin, benim, benim herhangi bir işte, e, bu işten anlayan hacker'ın falan filan girip de yapabileceği bir iş değil. Yani orada çalışan insanlar, hani derler ya hırsız içeride olunca kapı kilit tutmazmış. Bu mesele içerideysen, görebiliyorsan, bu sistemin içindeysen tabii ki çalabilirsin. Ama dışarıdan eğer içeride bir böyle aksaklık yoksa çalma mümkün olmayacak. Arkadaşlar bu su-, süreç ilk başta soru hazırlama süreciyle başlıyor. Nasıl? Şöyle ki ben Ö S Y M'nin sisteminden anlatacağım. Büyük bir ihtimal M E B'in sistemi de aynıdır çünkü. Arkadaşlar önce üniversitelere gizli bir yazı gönderiliyor, tamam mı? Profesörlere falan, üniversitelere. Hatta, e, bu ne olabilir? Lise öğretmenleri ve ortaokul öğretmenlerine de olabilir. Gizli bir yazı gidiyor. Mail gidebilir, mektup gidebilir direkt adresine falan diye. E, bu açıyor ve orada şöyle bir yazı yazıyor. Efendim sizi davet ediyoruz. Bize işte soru hazırlamanız, buraya gelerek bize, e, soru hazırlamanızı istiyoruz diye. Ama önemli bir not olarak lütfen kimlik bilgilerinizi de ne yapın? Deşifre etmeyin, kimseye söylemeyin diye çağrılıyor. Peki soruları nasıl seçiyorlar? Karma bir şekilde heterojen bir grup seçiyor. Kimliklerin bilinmesi tabii bu kişilerin zor durumda olması ve hedef, e, haline gelmesine sebep oluyor. Arkadaşlar sistem şöyle büyük ihtimal. Yani bununla ilgili çok net veriler, işte şöyle böyle süreç böyle ilerliyor değil de ben tahmin ettiğim ve bildiğim kadarını anlatayım size. E, konu olarak mesela öğretmenlerden, e, ya da profesörlerden, bu işin uzmanı kişilerden, e, soru isteniyor. Diyor ki bize, e, işte beş tane, e, soru hazırla. Hangi konu? Senin konu rasyonel sayılar. İşte sen cebirsel ifadeler, sen bilmem ne diye. Bu da nasıl oluyor biliyor musun arkadaşlar? En az bin bin beş yüz tane öğretmenden. Her biri beş tane soru hazırlasa bin kişiden beş bin tane soru yapar. Bunlar nereye geliyor arkadaşlar? Tabii ki toplanıyor M E B'in, e, karargahına. Nerede bu? Ankara'da arkadaşlar. Burada sorular değerlendiriliyor. Nasıl değerlendiriliyor sorular? Oradaki komisyonda olan profesörler, yani bir yirmi yirmi beş kişilik bir ekip var. Gelen sorular öğretmenlerden geldi önüme sorular. Ben inceliyorum. İnceledikten sonra arkadaşlar konu Ve zorluk derecesine göre kademe kademe ayrılıp bir sisteme işleniyor bunlar. Mesela yani soruların detaylı analizi o esnada yapılıyor. Soruları alıyorlar, çözüyorlar, e, müfredata uygun hale de-, ge-, değilse geliyor. Eğer hiç işe yaramazsa atıyorlar soruları, yani hiç önemli değil. E, bakıyorlar, inceliyorlar. Evet bu soru tamamdır diyorlar. Bu rasyonel sayılar konusu, örnek veriyorum, rasyonel sayılar konusunun basit seviyesinde olan dosyaya. Bu cebirsel ifadelerin zor olan dosyaya, bu geometrik cisimler orta seviyeli dosyaya diye böyle bütün konuları üçe bölüp orta sor diye bütün böyle sistem havuzu oluşturuyorlar. beş bin tane soru bu sene için geçerli olacak şekilde. Ondan sonra arkadaşlar tabii bunlar to-, sorular detaylı şekilde inceleniyor, tek tek çözülüyor. Ondan sonra oraya atılıyor. Yani bu üç komisyon, yani komisyondaki bu kişiler bu soruların hepsini görüyor, evet. Ama hangi sorunun hangi sınavda ve o yıl mı hangi yıl çıkacağını onlar da bilmiyor. Yani şöyle, ben mesela bu soruyu evet yaptım ama bu soru hangi sınavdır? Motorlu taşıtlar sınavında da matematik sorusu sorabilir. Açık öğretim sınavında M E B yapıyor. L G S'yi de M E B yapıyor. Değil mi? Yani bunun hangisinde çıkacak bu soru bilmiyorum. Ve hangi sene çıkacak bunu da bilmiyorum. Havuza atıyor soruları. beş bin bu yıl aldı. beş bin, on bin, yüz bin, iki yüz bin tane soru var. Ve kademe kademe hepsi ayrılmış şekilde sistemin içinde. Daha sonra bu sistemden sorular otomatik olarak mesela, e, komisyondaki hoca şöyle yapıyor. Diyor ki anlaşıyorlar. Diyorlar ki işte rasyonel sayılardan, rasyonel sayılar nereden aklımda kalmışsa bilmiyorum da. Mesela çarpanlar katlar konusundan bir kolay bir orta. O da diyor ki o zaman diyor kolay, e, dosyasından üçüncü soru olsun. E, orta seviye dosyasından yedinci soru olsun. Bilmiyor hangi soru. Sistem, sistemde tıklıyor tuşa. O sistem attı. Soruları oraya koydu. Tabii bir sistem var. Ondan hazırladığı o kitapçık formatı. Rengi mengi her şeyi ayarlı. Sadece soru kısımları boş. Tık oraya soruyu koyuyor. Diyor ki mesela yedinci soru diyor cebirsel ifadelerden zor olsun. Hemen oradan tuşa basıyor. Cebirsel ifadeler zor dosyasından bir soru gitsin oraya. Hangi soru bilmiyor. Çünkü öğleden olsa adam der ki ben bu soru yapmıştım, o soru gitmiş olabilir. Hani şu içeride kırk gün kalıyorlar falan filan. Bunlar bu soruları inceleyen, o dosyada ayıran kişiler kırk gün içeride kalmıyor arkadaşlar. Oraya geleceğiz. Bu adam profesör, okulu var, çoluğu var, çocuğu var. Yani burayı bırakıp da kırk gün orada kalacak hali yok. Gitti sorular. Aynı mantıkta diyor ki işte cebir, çarpanlar katlar dedik, cebirsel dedik. Mesela köklü sayılar ilgili zor soru yedinci ve on beşinci soru olsun diyor. Hemen yedinci soruyu da kitapçığın yeri boş. Artık onları bile ayarlıyorlar yani. Mesela tek format soru, ikiye bölündüğünde sayfanın sağına soluna gelebilecek soru, onları bile kategorize ediyorlar. Her şey hazır sistemde. yüz bin tane soru içinden istediğini tuşla böyle tıklıyor, tık oraya, tık oraya, kitapçık oluşuyor yirmi tane soru.
Ondan sonra kitapçık direkt sistemden arkadaşlar matbaaya geliyor. Matbaanın sistemine geliyor. Yani size şunu söyleyeyim, bu net. Soruların tamamını aynı anda görebilen tek kişi, bakın tek kişi öğrenci. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Soruların hepsini aynı anda görebilen tek kişi öğrenci. Sistemde çünkü hiç kimse soruların tamamını kitapçık bittikten sonra göremiyor. Şöyle diyebilirsiniz. Hocam kitapçığı bastıktan sonra bu adam açıp kontrol etmiyor mu? Türkçeci Türkçeyi, matematikçi matematik kontrol etmeden nasıl gidiyor? Hayır arkadaşlar. Dedik ki en başta gelen soruları zaten tek tek yapıp e, en inciğine, cinciğine, virgülüne, noktasına, imlasına göre yaptıktan sonra havuza atıyorlar. Yani havuzdaki soru kusursuz soru. Böyle düşünebiliriz. Geldi matbaa. İşte kırk günlük e, muhabbeti orada başlıyor arkadaşlar. Matbaadaki adamlar kırk gün boyunca asla dışarı çıkmıyorlar. Ama matbaa dediğimiz yer nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? İçeride eczanesi var, A V M'si var, yemek yiyeceği yemekhaneleri var. Yani istediğiniz her şey mevcut orada. Çaycısı, temizlikçisi hepsi kırk gün boyunca oradan çıkamıyor. Nasıl giriyor? Cep telefonu artı saat dahil. Yani siz sınava girerken üstünüzü arıyorlar ve o kitapçığın yanında yazıyor ya, şunu getirmeyin, bunu getirmeyin, bununla giremezsiniz. Aynı şekilde orada çalışan, matbaadaki çalışan adam da ne yapamıyor arkadaşlar? İçeriye hiçbir şekilde en ufak elektronik alet, edevat şeklinde hiçbir şey giremiyor. Hatta gözlük X-ray cihazlarında ya da bazı elektronik şeylerle kontrol edildikten sonra içeri giriliyor. İçeriye de parmak iziyle giriliyor. Yani dünyada herkesin parmak izi farklı. Parmak izi okumazsa o kapı açılmıyor. Bu kadar önemli bir sınav için sistem bu şekilde girdik. Matbaaya geldi kitaplar. Matbaacı bastı kitapları ve bastıktan sonra arkadaşlar bakın bastıktan sonra o kitapçıklar özel şifreli kutulara konuyor. Bakın özel şifreli kutular. Kimse bunu açamıyor. Hatta öyle bir sistem yapıyorlar ki o kutular arkadaşlar arabalara yüklendiğinde kilitleri e, ayarlı şekilde, zaman ayarlı. Yani şöyle adam hesaplıyor, oturuyor, diyor ki e, buradan çıktık diyor Ankara'dan işte yüz yirmi beş kilometre, şu ışıkta dursa bu ışıkta dursa işte beş dakikada referans koyuyor üstüne. E, şöyle olur, rota olabilir, işte ne olabilir, şu ışığa yakalanabilir, şudur budur. He diyor saat e, en geç diyor bu dokuzu işte on geç orada olur. O zaman diyor bu kutunun kilidi dokuzu on beş geçe açılsın. Yani bunu otomatik koyuyor. Yani adam asla onu kafasına göre açamıyor. Sistemsel her şey, saatli dakikalı ve araçların hepsi G P S ile izleniyor arkadaşlar. En ufak rota sapması, en ufak bir yavaşlamaması yerde gereken yerde yavaşlama ya da yavaş gitmesi gereken yerde hızlı gitme, yoldan sapma durumlarında hemen operasyon ekipleri bu aracın nerede olduğunu bulup direkt oraya intikal ediyorlar. Ne oldu, ne bitiyor burada diye. Yani sorularınız o kadar güven içinde okula geliyor.
Tam matbaadan çıktığında arkadaşlar bunlar jelatinleniyor. Okulda da öğretmenler görevli, müdürler, müdürler açıyorsun ve tabii kitapçığı açamıyorsun. O şeffaf olan üstündeki jelatinde en ufak bir çizik dahi olmayacak. Yani onun açıldığına, tekrar yapıştırıldığına dair bir sistem olmayacak. Hatta arkadaşlar onun e, kapanma hali bile, o kitapçığın kapanış şekli bile açılmama, açıldığında tekrar yapıştırılmama üzerine yapılmış arkadaşlar. Bu kadar düşünceli, yani bu kadar detaycı işlemler var. Mesela şöyle, mesela siz diyorsunuz ya bu ne biçim şey, şöyle bir tane tırtıklı yapsınlar, şöyle açıp çekip açalım bunu. Değil mi? Şöyle içe doğru katlı, şöyle yanlardan tutup çekiyorsunuz falan böyle. Hatta açarken böyle bir herkes mücadele <laughs> ediyor birbiriyle. O sınav anında böyle bir kesmeler, yırtmaya çalışmalar falan filan. Burada yani işin temel noktası soru hazırlamaktan o sizin kitapçığınızın önüne gelene kadar bu kadar güvenlikli e, sistemde geliyor. İnsanın aklına geliyor gerçekten bu sorular nasıl çalınıyor? İkinci bir soru, bu soru nasıl hatalı olabiliyor? Yani hatalı olabilme sebebi nasıl olabiliyor? Bununla ilgili valla bir fikrim yok. Yani bu kadar detaylı incelenip bu kadar havuzlara atılıp oradan çekilmesi. Yani olayın e, gidişatının nasıl olup da yanlışa döndüğünü tabii ki bilemiyoruz arkadaşlar biz. Ama sistem arkadaşlar aşağı yukarı bu şekilde, güvenlik önlemleri de. Şöyle bir soru da takılabilir kafanıza. E hocam o zaman matbaadaki adam bunu görebiliyor. Arkadaşlar orada da barkod sistemi var. Yani soru havuzdan soru şeklinde bir işte Ali gitti geldi falan filan böyle soru şeklinde değil. Barkod numarası var matbaaya geldiğinde. Yani matbaacı barkod numarasını görüyor. Barkodu okutuyor. Sistem tık soruyu oraya, yani çıktısını oradan alıyor. Ve özel olarak paketlenip kilitleniyor. Matbaacı da görmüyor soruyu. Orada sadece belki görse görse konuyu görebilir barkoddan. Mesela cebirsel ifadeler barkodu var. Kod P bir yedi altı üç beş sekiz iki üç. Tıt okutuyor. Soru tık oraya geliyor. Hop kağıttan baskıdan kutunun içine, şifreli kutuya gitti. Bitti olay. kırk gün boyunca bunu şey yapamıyor. Neden matbaacı kırk gün şey yapamıyor? Yani telefon, elektrik var. Hocam madem, madem elektronik şey var işte barkod falan. Arkadaşlar barkodun belki de şifresini söylese bunu kırabilecek hacker olabilir. Dışarıda der ki böyle böyle bir sistem var. Böyle böyle bir barkod numarası var. Bunu kırabilir misin? Nasıl yaparsın falan filan. Resmini çeker, bilmem ne yapar. Yani bunları yapmak istedikten sonra çalınabilir ki çalındı zaten yani. Oldu bunlar. Ama hırsız içerideyken de kapı kilit tutmuyor lafını söylemiştik. Bence e, M E B'in hazırladığı sistem de bu şekilde arkadaşlar. Bu Ö S Y M sistemine daha yakın bir anlattığım şeydi ama M E B de farklı değildir yani. Çünkü güvenlik son üst noktada olacaktı. E, bir geçen sene şöyle muhabbetler oldu. İşte önceden okullara verilmiş bazı, ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Kesinlikle Milli Eğitim Bakanlığı bu kadar E, tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemez arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde hazırlayıp vermiştir. Soru tutturma olabilir. Ben bile soru tutturabilirim. Bilmiyorum ki, yazıyorum. Belki de o an o havuzda olan sorulardan herhangi biri çıktı geldi yani, olabilir. Bilemezsin. Yani uzayda soru hazırlayacak halleri yok. Farklı bakış açısı, farklı şeyler. Yani bin tane öğretmenin farklı bakış açısıyla hazırlanıyor bu sorular. Yani elbet bir tanesi bir tanesi denk gelir. E, mesela yayın evlerinin kitaplarında görüyorsunuz yani benzer sorular olabiliyor birbiriyle. Bunlar doğal şeyler zaten olabilir. Ama işte sorular öncesinde şuna verildi, buna verildi. Yani böyle bir şeyin imkanı yok çünkü aynı anda soruların hepsini görebilen biri yok. Nasıl verebilir yani? Veremez. Kendisi e, mesela orada hazırlayan komisyondaki adam vermiş desek, o da arkadaşlar ne kadarını aklında tutacak yani. Ve hangi konunun hangi sene ve hangi sınavda kaçıncı soru olduğunu çıkması bulması mümkün değil yani. Bilmiyorsun ki o sene mi çıkacak. Önüne bu sene senin geldi yirmi tane çarpanlar katlar, otuz tane cebirsel ifade soru bunları dediler. Bak bakalım sıkıntısı var mı? Sen baktın, yandaki baktı, o baktı. Bir de sen baktıktan sonra mesela soruya yandaki adam, yani en son komisyon başkanı mesela bunun kararını verecek, matematik profesörü. O diyor ki mesela bu soru diyor tamam böyle ama şurada diyor işte e, kök kırk sekiz değil de kök yetmiş ikiyi kullanalım. İşte bu soruda uzunluk sormuş, bunu sormayalım da yatay. Ya soru değişebilir ben hazırladıktan sonra. Yani böyle bir şey mümkün değil. Ben soruyu vereyim yayın evine, yayın evi öyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Yani sistemi insanın eline çok fazla bırakmıyor sistem. Otomatik ve elektronik sistem, otonom sistem denir onlara. Otomasyon sistemiyle hazırlanıyor sorular. O yüzden ben buna inanmıyorum. Çalınma muhabbetinde dediğim gibi yani içerideki adam bunu nasıl yapabilir? Daha kolay ulaşabileceği için bu sistemde bir açığını yakalayıp yapmış olabilir. Başka türlü ihtimal öyle soru ona vereyim buna vereyim falan yani böyle bir şey ben inanmıyorum. O ya yayın evinin hüsnü kuruntusuydu ya bu çıkan söylemlerin çıkması işte karalama amaçlıydı. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Merak eden arkadaşlarınız mutlaka vardır ki ben de sınavlara girdiğim zaman çok merak ederdim. Sorular nasıl hazırlanıyor, kim hazırlıyor, oturup soruyu mu yazıyorlar falan diye. Arkadaşlar süreç bu şekilde. Umarım faydası olmuştur. Bu ve bunun gibi videoların devamı için yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Belki tanıdığınız oralarda çalışan insanlar da olmuş olabilir. Tabi bunları söylemesi yasak aslında. Size en ufak bir şekilde tüyo vermesi, ben soru hazırlıyorum, ben matbaada çalışıyorum demesi kendisini işinden edecektir diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.